Türkiye gündemini sarsan Narin Güran cinayetinde yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Narin'in arama çalışmaları yapılırken evin yaklaşık 30 metre yakınındaki alanda yer alan taş üzerinde bulunan kan izinin de kime ait olduğu ortaya çıktı. Sürdürülen titiz çalışmalarda Narin'in eve çıktığı patikanın sağ tarafında kaldığı öğrenilen üvey babaannesi Süheyla Güran'ın ahırında da çalışmalar yapıldığı öğrenildi. Peki Narin Güran'ı kim ve neden öldürdü? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Narin Güran'ın tutuklu amcası Salim Güran hakkında önemli bir gelişme yaşandı. Salim Güran, T tipi cezaevindeki hücresinden yüksek güvenlikli bir hücreye alındı. TV100 muhabiri Canan Altıntaş'ın aktardığına göre Salim Güran önceden tekli hücrede kalırken dün gece itibarıyla aynı kampüs içinde yüksek güvenlikli izole bir hücreye yerleştirildi. Bu yeni hücrede televizyon bulunmamakta ve akrabalarıyla görüşmesine izin verilmemekte. Soruşturma tamamlanıncaya kadar Salim Güran'ın tutukluluk durumu bu şekilde devam edecek. Diğer tutuklu isimler arasında anne Yüksel Güran ve abi Enes Güran da bulunuyor. Bu isimlerin de tekli hücrelerde tutulduğu ve birbirleriyle ya da akrabalarıyla görüşmelerinin yasaklandığı bildirildi. Halk TV'den Ferit Demir'in haberindeki iddialara göre, güvenlik birimlerinin yaptığı çalışmalar sonucunda Güran ailesi üyeleri jandarmanın ortam dinlemesi yaptığı bilgisini aldı. Bu bilginin kim tarafından sızdırıldığı araştırılırken, Güran ailesi erkeklerinin katıldığı en az 7 ayrı aile meclisi toplantısının yapıldığı tespit edildi. Bu toplantılar kimi zaman açık alanda, kimi zaman da kapalı alanda düzenlendi. Toplantıda konuşulanların ortam dinlemesi sayesinden dışarı sızmaması için yüksek sesli müzik açarak önlem alınmaya çalışıldı. Güran ailesi üyelerinin amca Salim Güran'ın birçok kez verdiği talimatlarla hareket ettiği de elde edilen bir diğer bilgi. Narin'in katledildiği baba evinde birçok halı, koltuk örtüsü, yolluk ve masa örtüleriyle birlikte anne Yüksel Güran'ın kıyafetlerinin çamaşır makinesinde yıkandığı, yine evdeki halıların en az 2 kez yıkandığı belirlendi. Yıkama işlerini yenge Hediye Güran'ın organize ettiği ve Narin'in cansız bedeninin evden çıkarılması sonrası Salim Güran'ın talimatıyla yengeler Hediye Güran, Maşallah Güran ile anne Yüksel Güran'ın halıları ve birçok örtüyü de yıkadıkları tespit edildi. Anne Yüksel Güran'ın evde bulunan çamaşır makinesine kapasitesinin üzerinde yıkanacak örtü ve kıyafet koyduğu için aşırı yüklenmeden dolayı çamaşır makinesinin arızalandığı, bunun üzerine yıkanması gereken örtü ve kıyafetlerin Hediye Güran'ın evine götürülerek burada yıkandığı tespit edildi.
Özellikle evin giriş kapısında yer alan geniş ara holün ve Narin'in katledildiği odadaki bütün örtülerin yıkandığı belirlendi. Yerlerin de defalarca silindiği çamaşır suyu kullanıldığı belirtiliyor. Bütün aile üyelerinin, özellikle Hediye Güran, Maşallah Güran ile Yüksel Güran'ın 21 Ağustos günü en az iki kez banyo yaptıkları, yine Salim Güran'ın uzun bir süre banyo yaptığı ve aracını kapı önünde yıkadığı da tespit edildi. Narin'in saat 15.15'te eve geldikten hemen sonra katledildiği belirlendi. Narin'in cansız bedeninin ev dışına çıkarılmasından sonra amca Salim Güran'ın saatlerce yakın çevresi ve aile büyükleriyle telefon görüşmeleri yaptığı belirlendi. Amca Güran bu görüşmelerin tamamına yakınını WhatsApp üzerinden yaptı. Amca Güran'ın söz konusu görüşmelerde delillerin ortaya çıkarılmaması için yardım aldığı anlaşıldı. Güvenlik birimleri olaydan hemen sonra Salim Güran'ın telaşlı bir biçimde davrandığı bilgisine ulaştı. Bu duruma köyde bulunan ve akraba olmayan bir kişi şahit oldu. Olayları uzaktan izleyen bu kişi güvenlik birimleriyle temasa geçti. Ankara'dan uzman isimlerin Diyarbakır'a gelmesi sonrası anılan kişinin gizli tanık statüsüne alınarak hakkında gizli tanık işlemi yapıldığı öğrenildi. Jandarma ekiplerinin yaptığı çalışmalar sonucunda amca Salim Güran'ın evinde olay öncesinde güvenlik kamerasının var olduğu ancak olaydan sonra kameraların çalışamaz hale getirildiği belirlendi. Benzer şekilde bir diğer amca Hüseyin Güran'ın evinde sesli kayıt yapan güvenlik kamerası sisteminin olduğu ve bu sistemin de devre dışı bırakıldığı her iki güvenlik kamerası görüntülerinin geriye dönük olarak bütün görüntülerinin özel bir program kullanılarak silindiği anlaşıldı. Ancak jandarma ekiplerinin her iki güvenlik kamerasının hard disklerine el koyarak TÜBİTAK'a gönderildiği öğrenildi. Öte yandan güvenlik birimlerinin yaptığı çalışmalar sonrası okul anahtarının amca Güran'da bulunduğu olay sonrası Güran'ın okula giderek güvenlik kamerası görüntülerini izlediği ve güvenlik kamerası görüntüleri üzerinde herhangi bir silme ya da oynama olup olmadığının araştırılması için okuldaki güvenlik kamerası hard disklerinin de sökülerek incelemeye alındığı bildirildi. Savaş Kurtbaba açıklamasına göre Narin'i amcası Salim değil, abisi öldürdü. Eğer amcası öldürseydi onu linçlerdi. Narin'in abisi çok kötü bir şey yaptığı için Narin de onu görünce Narin'i öldürdü. Tüm ailede şu an onu koruyor. Yani anlayacağımız Narin'in katili şimdilik bildiğimiz kadarıyla 5 kişi. Amca Salim Güran, Narin'in annesi, yengesi Hediye ve abisi Enes bir de Nevzat'tır.
Narin'in kaybolduktan sonra arama çalışmaları yapılırken evin yaklaşık 30 metre yakınındaki alanda yer alan taş üzerinde bulunan kan izi incelenmek üzere alınmıştı. Narin'e ait olma ihtimali üzerine yapılan incelemelerde taş üzerinde bulunan kanın Narin'in kuzenine ait olduğu ortaya çıktı. Amca Fuat Güran'ın çocuğuna ait olduğu belirlenen kan damlasının burnundan akan kan olduğu öğrenildi. Sürdürülen soruşturma kapmasında tüm ihtimalleri değerlendiren jandarma ekibi, Arif Güran ve Nevzat Bahtiyar'ın evine yakın olan üvey babaanne Süheyla Güran'ın evine ait ahırda da çalışma yaptığı ortaya çıktı. Jandarma ekipleri soruşturmanın başında Arif Güran'ın ahırında inceleme yaptı. Narin'in cansız bedenini alıp dereye gömdüğü iddia edilen Nevzat Bahtiyar'ın ahıra da gözaltına alındığı gün arandığı ve elde edilen iki sigara, İzmarit'in o gün bulunup incelemeye gönderildiği ortaya çıktı. En son tutuklanan isimlerden biri olan yenge Hediye Güran'ın Salim Güran ile ilişkisi ve bağlantısının detaylarının araştırılmaya devam edildiği öğrenildi. Elde edilen bulgulara göre olay günü ve saatlerinde Hediye Güran'ın da olay bölgesinde olduğu iddia ediliyor. Jandarma, Nevzat Bahtiyar'ın son verdiği ifadeyi mercek altına alırken Hediye Güran'la ilgili de geniş çaplı çalışma yapılıyor. Suçluyu kayırma, suç delillerini yok etmek suçlamasıyla soruşturma kapsamında tutuklanan 12 kişiden biri de Salim Güran'ın kayınbiraderi Mehmet Şevket Kaya'dır. Habertürk muhabiri Mustafa Şekeroğlu'nun özel haberine göre tutuklanan isimler arasında yer alan Mehmet Şevket Kaya'nın detaylı ifadesi ortaya çıktı. Narin Güran cinayeti zanlılarından Kaya, ifadesinde jandarmayı yanlış yönlendirmeden pişman olduğunu dile getirdi. Türkiye gündemini sarsan Narin Güran cinayetinde yeni ayrıntılar ortaya çıktı. Narin'in arama çalışmaları yapılırken evin yaklaşık 30 metre yakınındaki alanda yer alan taş üzerinde bulunan kan izinin de kime ait olduğu ortaya çıktı. Sürdürülen titiz çalışmalarda Narin'in eve çıktığı patikanın sağ tarafında kaldığı öğrenilen üvey babaannesi Süheyla Güran'ın ahırında da çalışmalar yapıldığı öğrenildi. Peki Narin Güran'ı kim ve neden öldürdü? Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Narin Güran'ın tutuklu amcası Salim Güran hakkında önemli bir gelişme yaşandı. Salim Güran, T tipi cezaevindeki hücresinden yüksek güvenlikli bir hücreye alındı. TV100 muhabiri Canan Altıntaş'ın aktardığına göre Salim Güran önceden tekli hücrede kalırken dün gece itibarıyla aynı kampüs içinde yüksek güvenlikli izole bir hücreye yerleştirildi. Bu yeni hücrede televizyon bulunmamakta ve akrabalarıyla görüşmesine izin verilmemekte.
Soruşturma tamamlanıncaya kadar Salim Güran'ın tutukluluk durumu bu şekilde devam edecek. Diğer tutuklu isimler arasında anne Yüksel Güran ve abi Enes Güran da bulunuyor. Bu isimlerin de tekli hücrelerde tutulduğu ve birbirleriyle ya da akrabalarıyla görüşmelerinin yasaklandığı bildirildi. Halk TV'den Ferit Demir'in haberindeki iddialara göre, güvenlik birimlerinin yaptığı çalışmalar sonucunda Güran ailesi üyeleri jandarmanın ortam dinlemesi yaptığı bilgisini aldı. Bu bilginin kim tarafından sızdırıldığı araştırılırken, Güran ailesi erkeklerinin katıldığı en az 7 ayrı aile meclisi toplantısının yapıldığı tespit edildi. Bu toplantılar kimi zaman açık alanda, kimi zaman da kapalı alanda düzenlendi. Toplantıda konuşulanların ortam dinlemesi sayesinden dışarı sızmaması için yüksek sesli müzik açarak önlem alınmaya çalışıldı. Güran ailesi üyelerinin amca Salim Güran'ın birçok kez verdiği talimatlarla hareket ettiği de elde edilen bir diğer bilgi. Narin'in katledildiği baba evinde birçok halı, koltuk örtüsü, yolluk ve masa örtüleriyle birlikte anne Yüksel Güran'ın kıyafetlerinin çamaşır makinesinde yıkandığı, yine evdeki halıların en az 2 kez yıkandığı belirlendi. Yıkama işlerini yenge Hediye Güran'ın organize ettiği ve Narin'in cansız bedeninin evden çıkarılması sonrası Salim Güran'ın talimatıyla yengeler Hediye Güran, Maşallah Güran ile anne Yüksel Güran'ın halıları ve birçok örtüyü de yıkadıkları tespit edildi. Anne Yüksel Güran'ın evde bulunan çamaşır makinesine kapasitesinin üzerinde yıkanacak örtü ve kıyafet koyduğu için aşırı yüklenmeden dolayı çamaşır makinesinin arızalandığı, bunun üzerine yıkanması gereken örtü ve kıyafetlerin Hediye Güran'ın evine götürülerek burada yıkandığı tespit edildi. Özellikle evin giriş kapısında yer alan geniş araholün ve Narin'in katledildiği odadaki bütün örtülerin yıkandığı belirlendi. Yerlerin de defalarca silindiği çamaşır suyu kullanıldığı belirtiliyor. Bütün aile üyelerinin, özellikle Hediye Güran, Maşallah Güran ile Yüksel Güran'ın 21 Ağustos günü en az 2 kez banyo yaptıkları, yine Salim Güran'ın uzun bir süre banyo yaptığı ve aracını kapı önünde yıkadığı da tespit edildi. Narin'in saat 15.15'te eve geldikten hemen sonra katledildiği belirlendi. Narin'in cansız bedeninin ev dışına çıkarılmasından sonra amca Salim Güran'ın saatlerce yakın çevresi ve aile büyükleriyle telefon görüşmeleri yaptığı belirlendi. Amca Güran bu görüşmelerin tamamına yakınını WhatsApp üzerinden yaptı. Amca Güran'ın söz konusu görüşmelerde delillerin ortaya çıkarılmaması için yardım aldığı anlaşıldı.
Güvenlik birimleri olaydan hemen sonra Salim Güran'ın telaşlı bir biçimde davrandığı bilgisine ulaştı. Bu duruma köyde bulunan ve akraba olmayan bir kişi şahit oldu. Olayları uzaktan izleyen bu kişi güvenlik birimleriyle temasa geçti. Ankara'dan uzman isimlerin Diyarbakır'a gelmesi sonrası anılan kişinin gizli tanık statüsüne alınarak hakkında gizli tanık işlemi yapıldığı öğrenildi. Jandarma ekiplerinin yaptığı çalışmalar sonucunda amca Salim Güran'ın evinde olay öncesinde güvenlik kamerasının var olduğu ancak olaydan sonra kameraların çalışamaz hale getirildiği belirlendi. Benzer şekilde bir diğer amca Hüseyin Güran'ın evinde sesli kayıt yapan güvenlik kamerası sisteminin olduğu ve bu sistemin de devre dışı bırakıldığı her iki güvenlik kamerası görüntülerinin geriye dönük olarak bütün görüntülerinin özel bir program kullanılarak silindiği anlaşıldı. Ancak jandarma ekiplerinin her iki güvenlik kamerasının hard disklerine el koyarak TÜBİTAK'a gönderildiği öğrenildi. Öte yandan güvenlik birimlerinin yaptığı çalışmalar sonrası okul anahtarının amca Güran'da bulunduğu olay sonrası Güran'ın okula giderek güvenlik kamerası görüntülerini izlediği ve güvenlik kamerası görüntüleri üzerinde herhangi bir silme ya da oynama olup olmadığının araştırılması için okuldaki güvenlik kamerası hard disklerinin de sökülerek incelemeye alındığı bildirildi. Savaş Kurtbaba açıklamasına göre Narin'i amcası Salim değil, abisi öldürdü. Eğer amcası öldürseydi onu linçlerdi. Narin'in abisi çok kötü bir şey yaptığı için Narin de onu görünce Narin'i öldürdü. Tüm ailede şu an onu koruyor. Yani anlayacağımız Narin'in katili şimdilik bildiğimiz kadarıyla 5 kişi. Amca Salim Güran, Narin'in annesi, yengesi Hediye ve abisi Enes bir de Nevzat'tır. Narin'in kaybolduktan sonra arama çalışmaları yapılırken evin yaklaşık 30 metre yakınındaki alanda yer alan taş üzerinde bulunan kan izi incelenmek üzere alınmıştı. Narin'e ait olma ihtimali üzerine yapılan incelemelerde taş üzerinde bulunan kanın Narin'in kuzenine ait olduğu ortaya çıktı. Amca Fuat Güran'ın çocuğuna ait olduğu belirlenen kan damlasının burnundan akan kan olduğu öğrenildi. Sürdürülen soruşturma kapmasında tüm ihtimalleri değerlendiren jandarma ekibi Arif Güran ve Nevzat Bahtiyar'ın evine yakın olan üvey babaanne Süheyla Güran'ın evine ait ahırda da çalışma yaptığı ortaya çıktı. Jandarma ekipleri soruşturmanın başında Arif Güran'ın ahırında inceleme yaptı. Narin'in cansız bedenini alıp dereye gömdüğü iddia edilen Nevzat Bahtiyar'ın ahıra da gözaltına alındığı gün arandığı ve elde edilen iki sigara, İzmarit'in o gün bulunup incelemeye gönderildiği ortaya çıktı. En son tutuklanan isimlerden biri olan yenge Hediye Güran'ın Salim Güran ile ilişkisi ve bağlantısının detaylarının araştırılmaya devam edildiği öğrenildi.
Elde edilen bulgulara göre olay günü ve saatlerinde Hediye Güran'ın da olay bölgesinde olduğu iddia ediliyor. Jandarma, Nevzat Bahtiyar'ın son verdiği ifadeyi mercek altına alırken Hediye Güran'la ilgili de geniş çaplı çalışma yapılıyor. Suçluyu kayırma, suç delillerini yok etmek suçlamasıyla soruşturma kapsamında tutuklanan 12 kişiden biri de Salim Güran'ın kayınbiraderi Mehmet Şevket Kaya'dır. Habertürk muhabiri Mustafa Şekeroğlu'nun özel haberine göre tutuklanan isimler arasında yer alan Mehmet Şevket Kaya'nın detaylı ifadesi ortaya çıktı. Narin Güran cinayeti zanlılarından Kaya, ifadesinde jandarmayı yanlış yönlendirmeden pişman olduğunu dile getirdi. Türkiye gündemini sarsan Narin Güran cinayetinde